Ben İran'dan arıyorum.
İran.
Ay süper.
<laughs> Adınız? Adınız?
Benim ismim Rıza.
Rıza.
Rıza merhabalar.
Rıza.
Ha, ben kendim de Kocaeli Üniversitesi'nde öğrenciyim.
Hı hı. Nerelisin Rıza?
Ben İran'dan aradım.
İranlı mısın? İ- İranlı mısın?
Öğrenciyim Kocaeli Üniversitesi'nde.
Azerbaycanlı mısın?
Tebriz, Tebriz.
Ha, İranlısın o zaman anladığım kadarıyla. Var mı mesajın Hadiseye?
Evet. Evet, evet. Hadise İran'da çok seviyorlar, çok beğeniyorlar.
Ne güzel.
Onun için bir isteğim var ondan. Mümkün olursa bir İran şarkısını da bir şey yapsın. Okumak istiyorum.
Aa, o- olabilir tabii ki de.
Arşivine koysun diyor. Evet.
Oraya bir gelirsek gelirsek bir konser için e, deneyeceğim.
Evet, Türkiye'de
Tamam.
İran'a konser, pardon pardon. İran'da konser olayı falan olamaz.
<laughs>
Ama ben istiyorum siz.
Evet. <laughs> Olursa bir gün.
Evet, bir gün olursa inşallah.
Bir gün rahat rahat oraya gelebilirsek e, okuruz.
İran'dan davet bekliyoruz.
Sağ ol. Ben yok,
<laughs>
<laughs> Teşekkürler.
benim istediğim, istediğim başka. Ben diyorum albümüm, albümünüzde bir İran şarkısı koymak istiyorum.
Tamam.
Ha, onu demek istiyorsunuz.
Tamam, mesajınız alınmıştır.
Ee, evet yani bir bakalım, olabilir.
Evet.
Neden olmasın?
Evet, bu arada Türkiye'nin dışında bizi dinleyen dostlarımız var. Dünyanın her yerinde sesimiz ulaşıyor. Sevgili kralcılar, telefon numaramız sıfır iki yüz on iki üç yüz dört sıfır üç otuz üç. Telefon numaramız sıfır iki yüz on iki üç yüz dört sıfır üç otuz üç. Ee, Türkiye'deki kralcılarımız aramasınlar. Hazır böyle bir dünya turu yaparken devam edelim.
Tamam.
Alo. Alo.
Alo.
Nereden arıyorsunuz? Dedik, telefon kesildi. Alo. Alo.
Alo.
Nereden arıyorsunuz?
Türkmenistan'dan.
Türkmenistan.
Merhabalar.
Evet.
Evet, adınız?
Merhabalar.
Adınız?
Merhaba.
Merhaba.
Ben Bülbül.
Anlayamadım.
Bül
Bülbül.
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 Evet.
Gülbül.
Evet.
Evet, Türkmenistanlısın. Öyle mi?
Evet, Türkmenistan'dan arıyoruz.
Evet. Evet. Evet, Hadise, Hadise karşında.
Evet. Merhaba Hadiseciğim.
Merhaba canım, nasılsın?
İyi, siz nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkürler.
Sizi çok seviyoruz. Buradan herkes sizi seviyor. Sizi bakıyoruz.
Çok sağ olun.
Çok heyecanlıyım şu anda.
Heyecanlısın.
Evet, Türkmenistan'dan önce gelmiştiniz, hatırlıyorsanız.
Ah, evet geldim. Çok güzel geçti ve çok eğlendik orada. Hakikaten çok güzel bir...
Tekrar gelmenizi çok istiyoruz.
Efendim?
Evet, sevgilerimizi iletiyoruz.
Tekrar konser.
Sevgilerimizi iletiyoruz Türkmenistan'a.
Hoşça kalın.
Bay bay güzelim.
Evet, hemen kısa kısa alıyorum ki diğer dinleyicilerimiz düşmesin hattan diye, kusura bakmasınlar.
Evet. Evet. Tabii tabii.
Alo.
Bay bay güzelim.
Alo.
Alo, merhaba.
Merhaba, nereden arıyorsunuz?
Ben İran'dan arıyorum.
İran'dan arıyorsunuz. İran'dan ikinci telefon geldi.
Elmira.
Neresi?
<laughs> Meren, Tabriz, Tabriz.
Tebriz'ten arıyorsunuz.
Hadiseyi çok çok seviyorum.
Çok teşekkür
Elmira.
Yani çok ilginç bir şey var.
Teşekkürler canım benim.
Hep böyle e, Türk Türkiye'den gidenler değil, gurbetçiler değil.
Evet.
Yani İranlılar, Türkmenistanlılar,
Evet süper.
Hayır, ben İranlıyım.
anlatabiliyor muyum? Evet. Var mı mesajınız Hadise'ye?
Çok seviyorum. Hadiseyi çok seviyorum.
Sağ ol güzelim benim. Çok sağ ol.
Evet, bir telefon daha alalım. Alo. Alo. Evet, ilginç bir e, dünya turu yapıyoruz şu anda.
<laughs> Evet çok iyi.
İlginç bir dünya turu yapıyoruz. Şimdi bu e, şarkıyı dinleyelim. Ben dünya turu yapmaya devam edeceğim.
Tamam tamam.
Acayip hoşuma gitti bu iş. <laughs> E, şarkıyı dinleyelim. Sonra dünya turu yapmaya devam edelim.
Tamam devam edelim.
Türkiye'deki kralcılarımız bir ara versinler, bir aramasınlar. Dünyanın dört bir yanında Hadiseyi sevenler e, arıyorlar. Canlı yayında konuşmak istiyorlarsa eğer. sıfır iki yüz on iki üç yüz dört sıfır üç otuz üç sıfır iki yüz on iki üç yüz dört sıfır üç otuz üç telefon numaramız Hadise Kral F M'de ve Kral T V'de. Ve Hadise'nin hayatına e, damgasını vuran e, bir şarkı var burada. Kahraman. Bir dinleyelim bakalım nasıl damgasını vurmuş.
Dinleyelim.
Üzerine eşlik edersen çok seviniriz bu arada. Duble olsun.
Tamam. Sıkıldım, bunaldım, bir kurtulamadım. Seninle bir yerde nefes alamadım. Bakmam geriye, bana aşk lazım. Sensiz bitecek bir roman lazım. Dönmem geriye, bana o lazım. Senden gidecek kahraman lazım.
Mehmet'in gezegeni. Gezegen.
Evet arkadaşlar, bir balyoz getirin, ben burayı dağıtacağım. Çok güzel gerçekten şarkı.
Devam etmemi istiyor musunuz?
Devam et. Bırakma.
Hevesle kalıp da senin olamadım. Bu aşkta hele ne bir tutturamadım. Bakmam geriye, bana aşk lazım. Sensiz bitecek bir roman lazım. Dönmem geriye, bana o lazım. Senden gidecek kahraman lazım.
İlaç, ilaç, ilaç gibi radyo.
Dönmem geriye, bana o lazım. Senden gidecek kahraman lazım.
Evet yani ben acayip etkilendim yani. Yani çok çok beğendim.
Beğendiniz mi şarkımızı? <laughs> Teşekkürler.
Bunun arkasından da bu böyle.
Evet, <laughs> ondan sonra evlenmeli.
<laughs> Kahramanı buldu, evlendi. <laughs> Çok güzel. Yani gerçekten böyle yaşayarak e, söylediğim belli.
Teşekkürler.
Demek ki buradan şu çıkıyor. İnsan hissederek bir şey yaptığı zaman başarılı oluyor. Çok güzel bir şarkı.
Evet, çok doğru, çok doğru.
Kralcıların çok seveceği bir şarkı. Biz buna hemen klip istiyoruz.
İstiyor musunuz hakikaten?
Kesinlikle.
<laughs>
Tereddütsüz, hiç oylama falan da yapmıyoruz.
Tamam, tamam.
Tamam mı? Ben e, oyumu kralcılarla beraber bu şarkıdan yana kullandım.
Tamam, tamam, süper.
Kralcıların iznine dayanarak, <laughs> kralcıların bana verdiği yetkiyle Sizi <laughs> klibe yönlendiriyoruz.
Tamam. Evet. <laughs> Teşekkürler.
<laughs> Sizi kahramanla evlendiriyoruz. <laughs>
Okey.
Evet, bakalım telefonlarımızda kimler var? Alo? Alo?
Alo.
Nereden?
Ben Almanya'dan Oğuz.
Evet, sonunda Avrupa'ya geldik.
Aa, süper.
Evet, İran'dan e, Avrupa'ya doğru geçiş yaptık.
Evet.
E, Oğuz muydu adın?
Evet abi Oğuz.
E, neresi Almanya'nın?
Almanya Baden-Württemberg şehri.
E, Hadise karşında.
Merhaba.
Ha, merhaba Hadise.
Merhabalar. Merhaba, nasılsın?
Ben de Sivaslıyım senin gibi.
Öyle mi? Süper, süper.
Evet Hadise. Eurovision'da çok süperdin. Yani hoşuma gitti.
Teşekkürler.
Bu evlenmeyenin şarkı da çok süper yani.
Evet. Teşekkürler.